Merhaba arkadaşlar. Bugün bir e, park parka geldik.
Parka geldik. Hadi koş.
Ben şimdi
Tren gibi kayabilirdiniz aslında Ela. Arka arkaya hepiniz kayın. Bak çıkın oraya, tamam mı? Hepiniz birbirinize sarılın, ondan sonra kayın, tamam mı?
Tamam anne.
Efsa buradan çıkıyorlar. Efsa Alina buradan. Bekleyin Efsa Alina'yı. Efsa Alina da gelsin.
Tamam. Diyoruz.
Ha, sarılın birbirinize.
Tamam.
Düşersin. Dur bekle, yardımcı olayım.
Gözüküyor mu onların evi?
Çık bakalım, çık bakalım. Efsa'yı da bekleyin. Efsa azıcık kay Elif, azıcık ama. Tamam. Yavaş yavaş. Efsa nereye gittin? Buraya gel, buraya gel.
Ya anne ya.
Hadi bir, iki, üç kayın. Tren gibi oldu. Ayaklarınız hep birbirinize çarptı.
Hadi ben
Ela buradan da geçebilirsin. Bak burası alçak tam sana göre.
bana mı? Yapayım mı?
Ben seni tutayım da birden kendini atarsın. Hadi bir diş eğil bakalım. Sımsıkı tutun, tamam mı anneciğim? Hadi.
Anne tutun ama.
Tamam, o zaman kim yapsın ilk önce? Kim istiyor?
Ben istiyorum.
Hadi Elif istiyormuş. Tutun bakalım.
Hadi Elif.
Hadi yürü. Yürüyorsun ama ellerini. Aferin sana. Hadi bakalım.
Ee,
Hadi Elif.
ben de yapacağım sonra. Tamam.
Bitirebilirsin.
Ay ben yapamam.
Yoruldun mu Elif Beren?
Evet biraz yoruldum. Geliyorum.
Aha da düştü. Sıra Ela'da. Hadi bakalım.
Ay.
Yavaş anneciğim, yavaş. Aferin.
Şöyle.
Hadi diğer elini at o tarafa. Diğer elini at. Çok yüksek değil. Düşsen de bir şey olmaz. At öbür elini.
Hadi da oraya.
Hadi Ela, yapabilirsin. Aferin Ela Sümeyra.
Öbürünü de al.
<laughs> Ela. Yanına at öbür elini. He? Aferin. Yoruldun annem. Çok yoruldun. Atla hadi. Atla, çok yüksek değil. Bir şey olmaz. Yoruldun annem.
Ay hemen çıkamam.
Hadi sıra Nilay'da.
Ay elim yoruldu. Ay ben çok korkuyorum.
Yavaş ol. Korkuyor musun?
Hadi evet. Ben buradan çıkarım. Burası bebek.
Tamam, çık bakalım. Ama oraya kaydıraktan kayıyorlar. Bir daha çıkma. Şuraya çıkın Ela. Bak burada kule var Ela Sümeyra.
Tamam anne.
Bak kuleye.
Elim morardı. Hemen şuradan çıkıyorum. Geliyorum.
Hadi gel bakalım. Ama oradan hep ayaklarıyla kaydılar. Kayma kayma anneciğim merdivenlerden.
Merhaba. Ayaklar.
Oradan mı denemek istiyorsun?
Anne, ben açsana.
Buradan tutun, ben sana yardımcı olayım.
Hayır, hayır.
Aşağı mı hoplayacaksın? Bir, iki, üç. Aferin. Koş. Ela'lar nerede?
Burada.
Ela neredesin? Bana el salla.
Buradayım. Merdivenden çıkacağım. Ama ben Ya ben bir kat daha çıktım. Çok güzel.
Ela neredesin?
Buradayım.
Çok yukarı çıktın Ela Sümeyra.
Çok yukarıya çıktım.
Çık bakalım sen de hadi. Ela hani neredesin?
Anne buradayım.
Ela çok yukarı çıktın. Hadi inin artık.
Tamam.
Salıncaklar da boş. Gelin hadi. Kaydırağa gidebilirsin. Ay salıncak boş Efsalina. Bak burada salıncak. Gel bak burada boşlar. Gel. Burada annem burada. Efsa Efsa. Koş.
Baban sana erkeğim diyor ama erkeğim.
Ela salıncağa gelebilirsin. Hazır mısın Efsalina?
Anne arkadan salla.
Ama ben seni görmek istiyorum, gıdıklamak istiyorum. Ela düşersin, gel salıncağa gel.
Ben de şuradaki
Buradakine de salla. E sen yavaş annem yavaş.
bir şey olmadı.
Kardeşini salla istersen. Acıdı mı?
Ben de şu birdekine
Tamam, çarpmadan git.
Anne sen beni salla.